Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır. Güzel. Kendini sevmeyeni başkası sevemez. Beyin jimnastiği için düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şey, e, kediyi sevmeyen hiçbir şeyi sevemez demek istemiş ama dili sürçmüş ya. Var var var. Var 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 var.
Güzel espri, güzel espri pisis. <laughs> Seni bu sıra dışı esprileri yüzünden çok seviyoruz. Evet, misis?
Ee, evet, herkes e, özel ve değerlidir. Bunu bilmek önemli demek istiyor bence.
Güzel. Bakış açımızı değiştirirsek pisis.
Bakış açımızı değiştirirsek biliyorsunuz ki ben kendimi çok severim. Canım kendim. En çok da göbeğimi severim. Mesela benim bıyıklarım da fena değildir. Kuyruğum.
Kuyruğu gerçekten çok güzel değil mi? <laughs>
Kuyruğumu da çok severim. Bu yüzden sabah akşam kendimi yalarım.
Aa, kapı. Pisis toparlan lütfen.
Evet, evet.
Misis sen de. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hadi, hadi.
Evet tamam, tamam. Girebilirsiniz.
Bana yardım edin Dedektif Reptır. Benim sorunumu sadece siz çözebilirsiniz.
Pardon, siz kimsiniz?
Ben ünlü botanikçi, çilek uzmanı Nektar Pektatlı.
Aa.
Yani bitki bilimciyim. Uzmanlık alanımsa çileklerdir.
Peki sorununuz nedir Sayın Nektar Pektatlı?
Reptır, Reptır, Reptır. Sorununa geçmeden önce pek tatlının pek tatlı olan uzmanlık alanı hakkında biraz bilgi alsak.
Hemen anlatayım.
K- kaç ton?
Anlamadım.
Yani kaç kilo?
E, yine anlamadım.
Kaç kamyon, kaç koli, kaç kasa? Yani yanınızda ne kadar çilek var ve ne kadarını yiyebiliyoruz?
Pisis! Konuşmasını bitirmesine izin verir misin lütfen? Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ben bir çilek uzmanıyım. Çilekler üzerinde araştırmalar yaparım. Tüm dünya benim çileklerimi tanır. Ama üzerinde çalıştığım son araştırmaların meyvesi olan çileğim Çiliko kayboldu.
Ha.
Aa, e nereye kayboldu?
Bilmiyorum. Onu taptatlı bir çilek yapmak için aylarımı harcadım. Büyük araştırmalar yaptım. Tam sonuca ulaşacakken Çiliko kayboldu. Lütfen lütfen onu bulun lütfen Dedektif Reptır bulun.
Tatlı bir dilin vardı, güzel şarkılar söyleyen, tatlı bir kokun, renkli rüyalar gördüren, tatlı bir duruşun, pamuk gibi yumuşacık, tatlı bir sesin, bebekleri sakinleştiren.
Çilek, çilek, çilek.
İşte burası en güzel çileklerimi yetiştirdiğim çilek bahçem.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, harika. Burası çok güzel Reptır. Ne olur burada kalalım, bu olayı çözmeyelim. Lütfen, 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 lütfen.
Olmaz pisis olmaz. Ayrıca rica ediyorum sakın çilekleri yemeye çalışma.
Tamam, çalışmam.
Teşekkür ederim. Bu konuda kesin olarak anlaştık değil mi?
Kesin olarak anlaştık, çalışmam.
Tamam o zaman.
Görüşürüz, sana kolay gelsin.
Bir dakika bir dakika nereye gidiyorsun?
Çalışmam dedim ya, ben bugün izinliyim. Bu konuda kesin olarak anlaştık. Ben bu güzel bahçenin tadını çıkaracağım. Sen de çalışıp Çiliko'yu bulacaksın ve bana haber vereceksin.
Pisis.
Gel.
Cümlenin başını dinlemedin mi?
Neyi dinlemedim mi?
Çiliko'yu bulduktan sonra onun tohumlarını da kullanarak taptaze yepyeni çilekler yetiştireceğim.
Ne, ne, ne duruyoruz o zaman? Hadi işe başlayalım. Hemen Çiliko'yu bulalım. Nektar, büyüteç, fotoğraf makinesi.
Pisis.
Tamam. Çiliko! Neredesin Çiliko?
Pisis, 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 sakin ol. Lütfen sakin ol. Plansız ve programsız çalışırsak hiçbir sonuç elde edemeyiz. Ah pisis. Hiçbir şey birden olmuyor. Bak, Nektar pek tatlı. Özel çilekleri için ne kadar emek sarf etmiş. Planlı ve programlı çalışmış. Evet, Nektar pek tatlı. Çiliko'yu en son ne zaman gördünüz?
Daha bu sabah buradaydı.
Peki tuhaf bir şeyle karşılaştınız mı?
Hayır, her zamanki gibi sabah uyandım, Çiliko'nun bakımını yaptım ve diğer çileklerimi kontrol ettim.
Diğer çilekler? Nasıl çilekler bunlar?
Üzerinde çalıştığım birçok farklı çilek var. Dağ çileklerim var mesela.
Ah, dağ çilekleri mi?
Dağ çilekleri mi? Bu bir ipucu olabilir mi?
Nasıl bir ipucu?
Bence Çiliko dağa kaçtı.
Dağ nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
Kedi içti.
Kedi nerede?
Buradayım.
Hayır hayır sen değil. O kedi nerede?
Ne bileyim ben o kedi nerede? Ben kendimi bilirim.
Hmm, Pisis, gene her şeyi birbirine karıştırdın. Ah, tam ipucunu yakalamıştın, kör düğme çevirdin.
Çiliko'yu bulabilecek miyiz Dedektif Reptır?
Evet, evet, evet bulacağız. Sakin olun lütfen. Tamam. Sabah çiçeklerinize baktınız, sonra...
Sonra ne yapayım? Her gün yaptığım gibi kahvemi...
Ne oldu?
Ha!
Ne var, ne oldu?
Ne oldu?
Bir dakika. Mutfağa gittim.
Aha.
Ama kahvem her zamanki yerinde yoktu.
Aha! İşte bu gerçek bir ipucu. Kahveyi bulursak çözüme biraz daha yaklaşabiliriz.
Hı hı.
O zaman bulalım bakalım şu kahveyi.
Kahve. Namı diğer acı kahve. Acı olarak anılmak onu hep üzmüştür. Ama kokusu <sighs> çok güzeldir. Ayrıca bir fincanın kırk yıl hatırı vardır. Acı kahve her ne kadar yetişkinler tarafından sevilen bir içecek olsa da o hep tatlı olmak istemiştir.
Kahve. Sıkı sıkı.
Merhaba kahve.
Aa, beni nasıl tanıdınız?
Burada kahveye en çok benzeyen şey sensin de ondan.
Evet doğru. Ben bir kahveye benziyorum.
Ama sen zaten bir kahvesin. Başka neye benzeyecektin ki? <laughs>
Bilmem. Mesela bir gofrete benzemek isterdim.
Aa, ben de isterdim.
E, gofrete benzemeyi mi?
Hayır, gofreti yemeği.
Pisis. Neden gofrete benzemek isterdin?
E, o zaman tatlı olurdum. Tatlı olmak güzel bir şey değil mi?
Tatlı yemek daha güzel bir şey. <laughs>
Pisis. Evet, tatlı olmak güzel bir şey ama ben sana daha güzel bir şey söyleyeyim mi?
Daha güzel bir şey mi? E, nedir? E, lütfen çabuk söyle.
Sadece kendin olmak, özel olmak. Bak mesela, ah, senin çok güzel bir kokun var.
Çok doğru Reptır.
Olmadığın biri gibi görünmeye çalışmak çok sıkıcı ve zor bir şeydir kahve.
Tatlı olursam herkes beni sever.
<laughs> Sevgili dostum, sevgili dostum. Başkalarının seni sevmesini istiyorsan önce kendini sevmelisin.
Hem sen neden sevilmediğini düşünüyorsun ki?
Hı hı.
Çünkü ben acı bir kahveyim.
Ee?
Acı kahve mi? Oo, ben bayılırım acı kahveye. Büyük bir pasta yedikten sonra üstüne acı kahve. Hmm, nefis nefis.
Gerçekten mi?
Evet, ben de çok severim. Kahve benim zihnimi açar.
Aa, öyle mi? Aa, çok sevindim ben şimdi. Çok mutlu oldum. Sevinçten bütün telvem dökülecek. <laughs> Beni ben olduğum için seviyorsunuz, öyle mi?
<laughs>
Hı? Aynen öyle.
Aynen öyle.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben galiba çok yanlış bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Çilekli kahve olmak istedim. Bu yüzden Nektar Pek Tatlı'nın çileğini aldım. Ama ama benim çilekli kahve olmama gerek yok ki. Beni olduğum gibi sevenler var.
Hı hı, hı.
Ah.
Tabii ki gerek yok. Biz seni seviyoruz.
Nektar'ın çileğini hemen geri vermeliyim.
Hı hı. Evet, vermelisin. Çiliko onun üzerinde çalıştığı çok özel bir çilekti. Sen onu alınca çalışmaları boşa gitmiş gibi hissetti. Bence onun neler yaşadığını görmen gerekli.
Çiliko, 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 Çiliko. Daha bu sabah ellerimdeydi. Ama artık yok. Neredesin Çiliko? Çiliko, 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 Çiliko. Çileğimi gördü mü acaba, acaba?
Ah. Bütün bunları ben mi yaptım? Çok üzgünüm gerçekten. Nektar'a bunları yaşatmaya hiç hakkım yok.
Ne sıkıcı olurdu dünya, herkes birbirine benzese. Ne çekilmez olurdu hayat, her gün aynı şarkı söylense. Sen sen olduğun için değerlisin, sen sen olduğun için güzelsin. Bir benzerin yok, unutma. Teksin, eşsizsin ve özelsin. Farklılık güzelliktir, farklılık zenginlik, farklılık mutluluk, farklılık eğlenceli. Farklılık güzelliktir, farklılık zenginlik, farklılık mutluluk, farklılık eğlenceli. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır. İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak. Reptır, Reptır, Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, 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 Dedektif Reptır, Dedektif Reptır.